Herkese merhaba, Küçük Mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tırnak bakımı yapacağız. Tırnaklarımızı şu ojelerden, protez tırnaklardan, e, takma tırnaklardan, güneş ışığından mahrum kalmaktan, kuruyup nemini kaybedip sararma, kuruluk, nem kaybı, minik minik çizgiler, şekil bozuklukları olabilir. Ama en belirgin tarafı renk bozukluğu, sararma, e, renkte koyulaşma. Hatta şöyle e, kenarlardan e, yaprak yaprak ayrılır. Bu da bizi çok üzer, biliyorum. Bana da olurdu eskiden. Tırnaklarınızın üzerinde oluşan bu olumsuzluklardan nasıl mı kurtuluruz? Şöyle. Haftada en az iki gün, üç gün ojelerinizden arının. Bırakın tırnaklarınız hava alsın. Protez uyguluyorsanız lütfen arada sırada bir hafta on günlük e, aralar verin. Ve o yaptığınız aralarda da mutlaka bu uygulamalardan birini yapın. Sevgili arkadaşlar, birinci formülümüzü anlatmak istiyorum hemen. Gerekli olan malzemelerimiz bir tane kabartma tozu, üç beş damla limon ve bir tatlı kaşığı su. Sonrasında uygulamadan sonra da e, tırnaklarımıza vazelin süreceğiz. Vazelin iki formül için de gerekli. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şöyle kabartma tozumuzdan şöyle bir tatlı kaşığı kadar koydum. Aşağı yukarı yarım paket. Şöyle bir tatlı kaşığı da su ilave ettim. Gördüğünüz gibi güzelce köpürdü. Bırakın iyice köpürsün. İlk etkisi geçsin. Ve üzerine hemen şöyle yine bir tatlı kaşığı kadar da limon sıktık. Şöyle biraz daha karıştırıyoruz. Şu asitlenmesi geçene kadar biraz bekleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, hala daha köpürme devam ediyor, asitlenme devam ediyor ama tabii ki ilk etkisi yok. Hemen şöyle bir kulak temizleme pamuğu yardımıyla sadece tırnaklarınıza sürmeye özen gösterin. Çok fazla tırnak etlerine gelmesin. Ya da ben şunu da kullanıyorum. Kullanmadığınız bir diş fırçasıyla Şöyle uyguluyoruz. Ama lütfen dediğim gibi çok fazla tırnak etlerine bulaştırmayın. Böyle on dakika bekliyoruz arkadaşlar. Bekledikten sonra yıkıyoruz ve vazelin sürüyoruz. Hepsi bu. Evet sevgili arkadaşlar, sıra geldi ikinci formülümüze. İkinci formülümüz için de gerekli olan malzemelerimiz diş macunu. Renklileri de olabilir tabii ki ama tercihen ben beyaz kullanmak istiyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Eğer ayak tırnaklarınız için de kullanacaksanız bunu çoğaltabilirsiniz tabii ki. Bir tatlı kaşığı diş macunu, üzerine de bir tatlı kaşığı kadar limon. Sonra güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir macun kıvamına geldi. Yine bir kulak pamuğu yardımıyla oje sürer gibi şöyle sadece tırnakların üzerine uyguluyoruz. Diş fırçasıyla da yapabilirsiniz. Hatta şöyle parmaklarınızla bile uygulayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Yine yanlara kaçırmamaya dikkat edin. Sadece tırnak üzerinde kalsın. Hatta şöyle hafif ovuşturabilirsiniz de. Tekrar tekrar belirtmek isterim ki eğer tırnaklarınızda çok fazla sıkıntı varsa lütfen her gün bunu uygulayın. Eğer sadece sararmamasını e, istiyorsanız, sağlıklı kalması için bir uygulama yapıyorsanız haftada bir, on günde bir yeterli olacaktır. Biraz sonra zaten hemen kuruyacak. Sevgili arkadaşlar, sen hangisini kullanıyorsun derseniz, ben bunu kullanıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Ee, daha mı kolayıma geliyor? Ee, o köpürmeler e, daha mı beni ürkütüyor bilmiyorum. Ama o da çok faydalı, o da çok etkili, onu da söyleyeyim. İkisinin arasında pek bir fark yok işin açıkçası. İkisini de denedim, ikisini de kullandım. Ama ben bunu tercih ediyorum. Tercih size kalmış. İkisini de deneyin. Hangisi işinize gelirse onunla devam edin yola. Ya da bir gün onu kullanın, bir gün onu kullanın. Evet sevgili arkadaşlar, on dakika bekledim. O arada zaten kurudu. Ee, Sonrasında hemen yıkadım. Tabii ki ilk defasında eğer yaptıysanız size hemen mucize yaratmayacak. Ama rengin değiştiğini göreceksiniz ve yavaş yavaş her gün kullandığınızda ya da haftada bir kere, on günde bir kere kullandığınızda farkı apaçık göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar, bu iki formüldeki uygulama da renk e, düzenleyicidir. Yani e, bu sararmayı ve renk değişimini e, normale döndürecektir. Ama bu kuruluğu, özellikle bu kuruluğu ve çatlakları e, önlemek ve iyileştirmek için vazeline ihtiyacımız var ve bunu sonrasında uygulayacağız. Yani on dakika bekleyip e, yıkadıktan sonra tırnaklarımıza şöyle vazelinden parmağımızla alıp şöyle üzerlerine, korkmayın, derilere de gelebilir, vazelin bir şey yapmaz. Şöyle bütün tırnaklarınıza sürün. Vazelinlerimizi sürdük. Arkadaşlar bırakın kalsın. Yani e, on dakika, on beş dakika, yarım saat bırakın böyle kalsın. Yıkamayın. E, iyicene o tırnaklar vazelini e, içine alsın. Çünkü o kadar uzun süre oje altında ya da protez tırnakların altında havasız, güneşsiz, ışıksız, vitaminsiz, onsuz bunsuz o kadar yalnızlık yaşadılar ki, o kadar şey eksildi ki onlardan. Bu vazelinden ve bu bakımlardan e, gerekli olan bütün enerjiyi alıp e, sağlığa kavuşacaklar. Başka neler yapabiliriz derseniz eğer. Limonu kullandınız salataya, oraya buraya, bitti. Çöpe mi atıyorsunuz? Atmayın. Çöpe atmadan önce o içindeki e, muhakkak bir nem kalmıştır. Hemen tırnaklarınıza uygulayın arkadaşlar. Oje olsun, protez olsun, olmasın. Tabii ki olmasa daha faydalı ama olsa bile lütfen bunu devamlı yapın. Tırnaklarınızın şu e, kenarlarından bile o limonun vitaminini, nemini e, alacaktır. Tırnaklar ondan faydalanacaktır. Bunu tırnaklarınıza çok görmeyin. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda tırnaklarımıza bakım yaptık ve tırnaklarımızı mutlu ettik. Bakalım bir sonraki videoda neler yapacağız. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Yorumlar yapıp paylaşımlar yapar mısınız? Lütfen yorumlarda nereden katıldığınızı, sizlerin neler kullandığınızı, fikirlerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi lütfen yazar mısınız?
Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir ömür diliyorum. Bakımlı, güzel, hoş. Hoşça kalın.